<laughs> Selamlar arkadaşlar. Bugün birkaç gün önce çıkan Rainbow Friends oyununu oynuyoruz. Yani Rainbow Friends birkaç gün önce çıkmadı ama ikinci bölümü çıktı.
Böyle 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 böyle.
Burayı açmışlar. Burayı gösterecektim size. Buraya 1972 yazınca çalışıyor burası.
1900.
Neyse gidelim.
Hadi, hadi bismillah hayırlısıyla.
Aa, çitlerin üstünden tırmanıyoruz. Ben ölürsem sen oynarsın.
Ben bu arada oyuna alıştım.
Ben ölürsem sen oynarsın.
Ha, sen ölürsen ben alt F4 çekerim.
Bu arada fark ettiniz mi? 3 gün üst üste video çektik. Yani bir tanesini ben çektim, sonra sen de çektim, sonra bugün de bunu çekiyoruz.
3.
Vay be.
Keşke. Abi bir şey diyeyim mi?
Keşke hep öyle olsa böyle. Her hafta 7 video düşünsene.
Hayır. Ha. Keşke abone olsalar böyle güzel bir YouTube kariyerimiz olsun isterim.
Aha. Bir sürü kutu alıyorum.
Hayır.
Kutu alıyorum ben.
Kutu.
Kutu gelmiş bayağı şeye, mağazaya.
Hemen benim 185 param var. Hakikaten. Evet. Çok az param var.
Şey alabiliyorsun. Autumn biliyorsun.
Hayatımın gerek var mı ki?
Kanka benim inventory'm full kutu dolu.
Hadi abi.
Ben aldım bayağı.
Hadi abi.
This collection represents 35 years of my life. Oh, careful. Our journey begins with this mic.
Dave, that's the microphone.
Taktım taktım.
Sen benden skip yapmayalım ya. Görsünler izleyiciler falan. <laughs> Seek'e bak ne yazmış.
Skip yazmış olabilirim.
Aa.
Skip skip. Skip vermemişim, skip ver.
Verdin mi?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün.
Ha, ben eğilikmişim, o yüzden yavaş gidiyormuşum.
Hı. Abi oyun çok kasıyor ya. Aa, ne haber?
Seek öldü.
Oh öldü.
Kanka ölme de.
Ama lag var bak. Bir önceki videoda da bu sorun vardı. Lag var oyunda. Videoda falan.
Gel yarış.
Ne haber?
Kanka ölme. Ölme.
Ölmem ben. Ben ölmem. Geliyor hala. Ne haber? Zipline bineceğim.
Ben yarışa.
Ne haber? Bye bye.
Ben yarış yerine gittim.
Ben de geliyorum.
Ben yarışa gittim. Ama adam çıkardı ya. Sokabilir miyiz yine?
Bu arada sarılıdan kurtulma yolunu buldum.
Ne? Es ne?
Tramboline zıplarsan kurtuluyorsun. Seni taşırken tramboline zıplarsan kurtuluyorsun.
Trambolin mi?
Trambolin var ya.
Seni kovalarken mi? Seni taşırken mi?
Hani seni yakaladığında yere atıp ayaklarının altına alıyor ya seni.
O sırada böyle uçuruyor seni bayağı.
Evet.
Yuvasına doğru uçuruyor. Yuvası, eğer oradan kaçmazsan öldürüyor.
Evet.
Denedim, öğrendim.
Ben korkuyorum.
Ben zana ölecek değilim. Morlu'nun yerine gideceğim.
Ya ben gidecektim oraya.
Almışlar ki zaten mordaki yerlere.
Olsun, mor çok eğlenceli.
Mora bakın. Mora bakın. Çok tatlı değil mi?
Bırak.
Sadece elleri gözüküyor, tatlı diyoruz mora ya.
Aa, ben mordayım. Nerede lan bu?
Oh!
Aa, ölüyordun. Ölüyordun az daha.
Rainbow Racers. İkisini de geri sokabilirim.
3, 2, 1, go!
Yaptım ya. Aa, ben geçerim ki.
<laughs>
Ben geçerim ki.
Hayır.
Geri mi?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bir tane kalmış orada. Bir tane.
Ya kanka.
Bekle dur, kaza yaptım. Ben yine kaza <laughs> yaptım. Beni sürüklüyorsun.
Aa! Oha!
Hmm, aa.
Ben kazandım ki 3 kere tur attım.
Ha, tamam.
Dibimdeyken yakaladım. Koydum. Skip verme.
Sıkıntı değil mi?
Verme. Sen
Vermedim.
biz vermezsek skip verilmiyor bu arada. Veremiyorlar. Bak.
Vermeyeceğim. Anladım.
Ben vermedim, sen verdin mi?
Arkadan mavi geçti. Vermedim.
İkimizden biri verirse skip oluyor.
Hop.
Hop.
Abi Luna Park'ta böyle bir şeyin ne alakası var?
Aynen. Ne diyorlar?
Aa, tıpaş.
Küfür ediyorlar bize böyle. Denge lenge lenge lenge.
<laughs>
<laughs> Banga lenge. Banga. Ha.
Kulağım patladı. Kulağım patladı.
Banga lenge lenge.
Kulak zarım yok. Kulak zarım nerede?
Allah, sarılıya bak. Ne haber lan zarı? Ölme diyor.
Abi sarı çok tatlı bu arada.
Ölürsen ne yaparsın? Ölme diyor bana. Ölürsen ne yaparsın?
Sarı çok tatlı.
<laughs> Adamın kut.
Çok tatlı.
Aa, taşıyor bak.
Oha.
Gördün mü?
Uçuyor adam uçuyor.
Taşıyor.
Biliyorum ki taşıdığını.
Bakalım atlayacak mı? Aa, atladı, öldü.
Atlayabiliyor mu?
Evet. Sen 6 mısın 5 mi? Allahu.
Beşim ben beşim.
İlk kez yeşilden korkuyorum. Aa, mavi de önümüzde.
Ben bu
Aa, şimdi şey zamanlayıcı.
ama aslında
Ama korkmuyorum. Çünkü zamanlayıcı çalışmıyor.
bir şey değil mi?
Hı.
Kız. Aa. Bacağım kesin. Pa.
Şok, kafasını vurdu. 4 kişiyiz en azından, fazla kişiyiz.
Fazla kişi olmak daha iyi.
Evet, iki kişiyken yapamıyorsun çünkü.
Mavi, açık mavi ne zaman geliyor?
Bundan sonraki.
Ha, tamam. Ben korkuyorum açık maviden ya.
Açık mavi. Saklanma yeri bulmazsan öldün demek yani açık mavi. Çünkü ben kutu olmuştum, bana bakıyordu böyle. Hı? Hı? Diye bana bakıyordu.
Peki. Öldürdü mü seni?
Ölmedim ama sonra kutudan çıktım ya, kovalamaya başladı beni. Ama bana bakıyordu yani. Birkaç saniye sonra öldüreceğine eminim. Ama sesi çok güzel.
Ha, ben bir YouTube'da izlemiştim, hiç öyle olmadı. Hiç öyle olmadı.
Ama sesleri çok güzel değil mi?
Bir YouTube'da izledim. Evet.
Aa, mavi ne haber?
Kafaların sesi mi?
Aynen.
Haklılar.
Yapıyor. Acayip güzel ya. Allah.
Sarı geliyor, sarı geliyor.
Senin dibinde mi, benim dibimde mi?
Evet, ben saklandım zaten.
Sarının gittiği yere gidiyorum desem inanır mısın?
Evet.
Abi ben bir tane...
Ha, bir şey diyeceğim. Direkt şu büyüyü alsak olmuyor mu? Ay, turuncunun yerindeki.
Aynen. Koyarız, burası da kırılır. Bu arada onun için bir de kek yapman gerekiyor. Hayır, mor yerine düşmeyeceksin. Emin misin? Allah. <laughs>
Sarıyı herkes şey çiziyordu. Normal koyu mavinin aynı sadece sarı olarak çiziyordu.
Ha bir de ördek olarak çiziyorlardı. Lan beni mi gördün?
Şimdi belli oldu nasıl oldu.
Bana geliyor, bana geliyor. Beni görmüş. Allahu.
Şimdi nasıl olduğu belli oldu.
Kafama çıktı sarı.
Ya,
Mavi geliyor.
ya hayır ya. Şimdi Uğur Böceği gelsin.
Korkuyor musun maviden? Maviden korkuyor musun?
Evet. Evet, Uğur Böceği gelsin de.
Uğur böceği, ha oraya kadar geldin mi?
Hayır, Uğur Böceği geliyor. Onu kovalıyor işte. Ben niye görünmüyorum ya?
Bay bay.
Ben
Bak buna kek yapacağız. Ama çok tatlı ya.
Evet, en tatlı karakter bu.
Lucky.
Sarıdan da tatlı. Evet, sarıdan da tatlı.
Hayır, sarı en tatlı. Mavi de çok tatlı.
<laughs> Ama şey.
Mavi de çok tatlı.
Geliyor.
Aa, geliyor.
Ölmedi. Bir şey diyeyim mi?
Baksana.
Lukiler komik. Komik öyle. Tipi çok komik.
Ha. Ha, hareket etmemen gerekiyormuş maviyi gördüğünde.
Ya. Ne dedim? Ne dedim? Ha, buldum bir tane. Çok şanslı.
Ha tamam. Kutuda olmamız gerekiyormuş ve hareket etmememiz gerekiyormuş maviyi gördüğümüzde.
Evet. Biliyorum.
Aa bak bak beni gördü. Aa bak gitti, gördün mü?
Açık mavinin beni görme sesi geldi. Ben şu an eğilmeli yerde duruyorum hareket etmeyerek. Bir şey dedim şu an. Kutuda değilim ama eğilmeli yerde olduğum için gitti. Kutu zamanı.
Açık mavinin sesi geliyor fena. Ama insanlar açık maviyle maviyi çok karıştırır.
O yüzden cam kapıyı. Turkuaz.
Aynen. Dünkü gibi video gibi.
<laughs>
Abi açık maviyi çok görmek istiyorum ya. Allah. Önünde bak, I think I might be scared. Aa bak bak açık mavi. Beni görecek şimdi.
Hiç gerek yok.
Aa görmedi. Hareket edersem. Yine görmedi. Allah.
O bir
Bağlandı mı?
şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Abimi arayalım. Abim biliyor.
Tam diyelim sağa gideceğiz.
Aa. Bak.
Önceden sağa doğru eğildik. Sağa gider miyiz yine?
İnşallah.
Ben gidiyoruz diye biliyorum. Korkuyorum yani.
Kimse ölmedi. Kimse ölmedi.
Efe Yıldırım. Efe Yıldırım ölmedi mi? Nasıl yapmam lazım? Yani
Aa buraya gidiyoruz. Aha. Ben de korkuyorum bu arada. Tren. Galiba bitireceğiz.
olur.
İnşallah.
Aa, ben ne kadar korktuğumu bilemezsin şu an.
Sanki ben gram korkmuyorum yani.
Ben en öne gideceğim.
Yo ben.
Ay
Ha orası en arkama. Tamam. Ha.
Ha, birlikte gideceğiz, güzel.
Ha böyle sen de eğilirsen ikimiz gidiyoruz.
Abi, abi. Güzel. Abi.
Ha tamam.
Hadi bismillah.
Sen de eğil bakalım daha çok mu eğiliyor?
Aa, çok korkuyorum.
Sen de eğilirsen daha çok eğilmiyor değil mi? Tamam.
Evet.
İkimizden biri eğilecek.
Abi ikimiz de eğilelim de ne olur.
Aynen.
Soldan gidelim ilk baştan mı? Sözü yerden gidelim ilk önce. Bir başladık Allah. Başladı.
Tamam kendi kendine gidiyormuş.
Soldan mı gidelim sağdan mı?
Ha, böyle de şey yapıyoruz.
Soldan mı gidiyorduk bu arada? Hiç soldan hiçbir şey olmuyordu yine. Soldan gitseydik de.
Yok hayır. Yine de şey yapmayalım. Risk almayalım.
Bak buradan geliyor. Buradan çıkıyor bak. Ya burada turuncu geliyor. Yok burada değildi, burada değildi. Şimdi buradan kafalar çıkacak. Bu kediler çıkacak.
Neler çıkacak ha?
Bakın.
Ama zor. Zor mu sence?
Ya ben çok biraz zor bu arada.
Değildir.
Onları takip edeceğiz. Aha, burada ayrılmamız gerekiyor da aynı trende olduğumuz için ayrılmayacağız büyük ihtimalle. Herkes tek olacak. Hadi birlikte birlikteyiz lan.
Aynen.
Çok streslendim.
Lucky.
Şu an stresten üşüyorum bu arada.
Ben de.
Stresten üşüyorum.
Aa, buradan düşecek, düşecek, düşecek.
Titriyorum böyle. Bam. Ay biz düşeceğiz, biz düşeceğiz.
Hayır, kek de gelir. Allah'ım korkuyor musun?
Evet. Burada aşağı ineceğiz ya turuncu gel. Anladım.
Aa, mavi. Allah. Tam geliyor.
Sağ.
Tamam. Hiçbir şey yapamaz.
Bak.
Hiçbir şey yapamaz.
Arkadan geliyor bu arada turuncu.
Ha. Bakayım.
Yani geliyordu normalde de.
Neyse.
Aa bak burası çok güzel. Uiii.
Uy, ama korkunç. Düşünsene gerçek hayatta böyle bir şey var.
Gerçek hayatta olsa korkunç olur.
Aa, aynı şeyi düşünmemiz.
Hayır.
Aynı şeyi düşündük.
Abi bir şey diyeceğim. Ben burada gerçek hayatta böyle bir yere gitseydim ben canavarlardan değil kalp krizinden ölürdüm.
<laughs> Aa, geri dön diyor. Allah.
Aa, burası çok güzel. Hazır mısın?
Uy.
Hazır mısın? Burada sarı geliyor. Sarı gel. Evet, sarı gelecek şimdi. Mavi gelmiyor merak etme.
Tamam. Mavi gelmez zaten. Mavi acayip yavaş.
Sarı gelecek.
Tamam geç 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 geç.
Sarı geliyor burada.
Buraya gidiyorum ben. Aa, mavi de
Aa mavi gelmiş lan. Gelmiyor merak etme.
mavi gelmez zaten. Mavi acayip yavaş.
Sarı gelecek.
Aa.
Mavi. Yeşil gelmiyor ama.
Aa, biri öldü, biri öldü.
Yeşil gelmiyor. Çünkü yeşil kör sanıyoruz.
Zaten yeşil kör.
Aa, sarı geliyor, sarı geliyor burada.
Bizi nasıl anlasın?
Sarı geliyor burada.
Aa, buradan buradan doğru.
Çok.
Aa!
Bak böyle oluyor işte tam böyle. Şimdi kristaller. Sıkıntı.
Aa, şimdi kovalama. Buraya eğil, buraya, buraya eğil. Kovalama olacak. Kovalama olacak.
Burandan koş.
Aha geldik.
Kovalama olacak. Hızlı ol, hızlı ol. Git git.
Bam.
Kovalamada nereye gideceğini biliyor musun?
Çok bileceğim sayılmaz. Çok bildiğim sayılmaz.
Düşecek, düşecek. Düştü.
İşte.
Sesi çok güzel ama.
Çok tatlı yani. Bas.
Tamam.
Ha, en öndeyim. En önde olmam.
Ben de en arkadasın.
Biliyorum.
Ama
Biliyorum ben burayı. Buradan sağ abisi. Sol.
bitirdik.
Ölmüş. Ölmüş animatronikler. <laughs> Sol.
Animatronik. FNAF alıştırdı bu arada.
Bitti.
Bakacağım, bakacağım. Ne haber? Aa, gireceğim ki.
Ben ne vereyim? Öldürmemesi.
Abi hiç umurumda değil bu arada J'den sonra. Bakalım ne oluyor.
Değil ki burada.
Mavi yok.
Ben ateşe gireceğim. Ateşe gireceğim.
<laughs> Bitirdik.
Ah, son chapter 2'yi biz chapter 2'yi de bitirdik.
Senle de bitiririz.
Şimdi 10
İstersen. Ama dikkat et.
ne?
Zorca. Ha, yanımda şey. Yazege var da.
Şimdi 10.
Hı.
10 yıl bekleyerek chapter 3'ü bekleyeceğiz. 10 yıl daha bekleriz.
Yo, bir yıl bekledik sadece bu arada. Ben saydım.
<laughs>
Aha. Mavi abimiz uyuyor. Mavi nerede? Geç kalacağız diyor.
Uyuyor adam ya. Sal da uyusun. <laughs>
O kadar kovaladı. Chapter 1'den beri konuşamadım.
Ağzında salya, ağzında salya var.
Chapter 1'den beri kovaladı. En azından turuncu dinlendi.
Evet, bu chapter'da dinlendi bayağı.
Haydi o zaman bu kadar olsun. İzlediğiniz için konuşamadım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Didn't I do it for you? Didn't he do it for you? All I do is for you. Cure me.